Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C-Elisea'da ufak bir yaptığımız değişiklikleri göstermek istiyorum size. Çoktur isteniyordu.
You cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Arkadaşlar hemen başlayacak olursak ön taraftan görüyorsunuz şurada bir orange park ampulüne, turuncu park ampulüne döndük. Altları beyaz led yaptık. Sis farlarını. Ama araçta en büyük değişiklik içinde. Zaten şimdi orayı da göstereceğim. Şöyle arkadan da göstereyim. Kampanaları boyadık kırmızıya. Arkada farklı çok bir şey yok. Şurada gördüğünüz üzere bir geri görüş kamerası geldi. O da içeride en önemli şey. Zaten girdiğiniz gibi görüyorsunuz. Aa, bu arada şu da var. Şunları da göstereyim. Buraya ayak aydınlatma yaptırdık. Dört taraflı. Şöyle arkasını da göstereyim. Dört taraflı ayak aydınlatma yaptık. Şöyle içine gelecek olursak. Evet, şöyle oturalım. Şu koltuğumuzu geri gidelim. Heh. Evet arkadaşlar. Burada en önemli uygulama Navimex'in kendi çerçevesiyle birlikte gelen double ekranı. Şu an parlama falan yok değil mi? Güzel. Şimdi arkadaşlar bu ekran nasıl? İlk önce size onu söyleyeyim. Mesela şöyle kapatalım. Tekrar açalım. Şöyle açılışını vesaire de görelim. Fiyat bakımından bir tık yavaş. Yani zaten fiyat da öyle çok aşırı pahalı bir ekran değil. Ben aldığımda 1600 TL'ydi. Şu anda ne kadar oldu bilmiyorum. Görüyorsunuz böyle bir açılış var. Yani normal. Normal bir tabletin açılışı gibi. Zaten tablet ekran. Hiç Android, hiçbir farkı yok tabletten. Bakın şöyle Android başlatılıyor. Mesela şu an geldi. Ama ses kalitesini arttırıyor arkadaşlar bu ekran. Müziği kapatayım. Arkadaşlar ekran bildiğiniz dokunmatik Android tape yani. Şöyle ayarlarını falan göstereyim size. YouTube'u var, Play Store'u var. Ben daha hiçbir şey yüklemedim. Gerek de görmüyorum şu anda zaten. Buna yükleyip ne yapacağım? Navigasyonu var kendinden. Phone link var. AUX ayarları vesaire. Araç ayarları buradan gözüküyor. Sanırım şu da gözüküyor. Evet bakın şu tuşa basınca trip tuşuna buraya bu ekran da geliyor. Tekrar basayım hatta. Ne kadar yaktığı kilometrede. Zaten bizim burada da yazıyor. O yandan hiçbir sıkıntı yok. İşte sıfırlayabiliyoruz buradan.
910 kilometre daha giderim tarzı bir şeyler diyor. Buraya geçelim. Ana ekrana tekrar dönelim. Ekranın video kalitesi vesaire arkadaşlar gerçekten çok iyi. Bakın şimdi mesela. Şuradan daha güncel bir şarkı açayım. Bu değil. Bu değil. Mesela bu bayağı popüler bir şarkı galiba.
Kaşının karası ah, bana sıla.
Sesi bayağı arttırdı yani, ses kalitesini.
Yolumuz elbet son bulurmuş, koklasam doya.
Yıkılmaz kalem, varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim bir.
Gayet güzel ses kalitesi arttı arkadaşlar. Şöyle kısayım. Çok fazla şey yapmasın. Bir anda açınca çok fazla ses yapıyor çünkü. Normal ses kalitesi de bayağı güzel. Yine normal bir şarkı açalım. Gayet güzel ses kalitesi. Geri görüş kameramız yani orta. Şu müziği kapatalım, telif yemeyelim. Bu direksiyon sağa sola dönünce bakın o da dönüyor. Fark ediyor musunuz bak. Dönüyor yani. Burada park sensörleri çalışıyor vesaire. Buradan renklerini falan ayarlayabiliyoruz da şu müziği bir kapatayım. Burada telif yiyeceğiz ya. Heh. Tekrar takalım geri görüşe. Buradan işte şeylerini ayarlayabiliyoruz. Renk ayarları sanırım bunlar. Bakayım. Bu parlaklığı. Parlaklığı şöyle dursun. Bu neymiş? Bu da parlaklık tarzı bir şey. Bu da aynı parlaklık. Hepsi parlaklık galiba. Bu renk ayarı bu galiba. Evet. Biraz daha renkli olsun ya. Şöyle renk geliyor. Evet. Biraz daha renkli olsun. Yani güzel bir ekran. Kötü bir ekran değil arkadaşlar. Gayet iyi yani. Biz memnunuz şu anlık. Çünkü bu araçta büyük bir eksiğiydi multimedya. Şu an multimedya bakımından hiçbir sorunumuz yok. Hatta şöyle ufak bir kemerimizi takalım. Ufak bir dolanalım mı arkadaşlar? Kemerimizi taktık. Şöyle. Şu zaten parkta. Park sesi yakalım. Şöyle el frenimizi indirelim. Gidelim şöyle biraz dolanalım. Koltuğumuz oturdu. Şöyle hatta basacağım biraz. Şimdi bakın birinci vitesteyim. <laughs> Şu şeyi yine kapatalım. Lan müzik. Bakın arkadaşlar şu anda hiç gaza basmıyorum. Gazdan çektim ayağımı. Araç yine gidiyor. Bu aracın çünkü motoru 1.6. Gayet iyi çekiyor yani. Çekmesinde hiçbir sıkıntısı yok. Biraz dolanalım. <laughs> Hemen yapıştırıyor yani. Şuradan gidelim. Araba var, geçsin.
Şöyle dönelim. Teyip çok yakışıyor oraya ya. Ben gayet beğendim yani. Şöyle dönelim. Bak böyle gezelim ya. Şurada da gaz yiyeceğim de burada arkadaşlar çocuklar var. O yüzden basamıyorum. Görüyorsunuz orada çocuklar. Çukura düşmeyelim. Şu rampayı düzledikten sonra bakın birinci viteste. <laughs> Direkt bağırıyor, şöyle bir ikileyelim. Gidiyor ya. Güzel gidiyor arkadaşlar gerçekten. Gidişine gayet bir sözüm yok. Şöyle hatta nerede? Şurada bir yerde. Şöyle kenara çekelim. Videoyu da kapatayım ufak ufak. Şöyle mesela şurası boş. Şuraya girelim. Evet. Hatta geri görüş kamerasını bir daha deneyelim mi? Taktım geri vitese. Hemen geldi. Bakın şimdi. Şöyle hemen diğeri de geliyor. Direksiyonu ne tarafa çevirirsem o tarafa dönüyor. Şurada bir mesela geri geleyim. Bakın nereye çevirirsem o tarafa dönüyor. Gayet güzel bu bakımdan. Bunu çok seviyorum. Arkadaşlar böyle ufak bir video çekmek istedim size. Bu arada ekran tekrar söylüyorum. Navimex'in orijinal kendi multimedyası. Yani memnun musunuz derseniz alalım mı abi? Ben memnunum. Bir sıkıntısını görmedim hala daha. Tuşlar vesaire hep onunla geliyor bu arada. Böyle arkadaşlar aracımız eksülü paket bu arada. Benim mesela açayım şurayı. Şurada lastik basınç sensörüm. Oradan sıfırlıyorum. Ekranda değil mesela. Benim o da güzel bir artı. Başka bir şey yok arkadaşlar. Böyleydim. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şu an ekrana çıkan iki videodan da birine gidip izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ayyıldız ailesi. Bay bay.